Merhabalar, Kolay ve Pratik Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lezzet bombası karamelli tavuk göğsü tarifiyle geldim. Dilerseniz nasıl yapmışım hemen buyurun tarifime geçelim. Tenceremin içerisine yüz yirmi beş gram oda ısısında şöyle tereyağımı aldım. Güzel bir şekilde tereyağımız eridikten sonra içerisine bir su bardağı un ilave ediyorum. Unun kokusu güzel bir şekilde çıkana kadar böyle birkaç dakika kadar un ve tereyağını güzelce kavuruyoruz. Daha sonrasında bir litre sütü yavaş yavaş böyle bir yandan da karıştırarak içerisine ilave ettim. Bir su bardağı toz şekerini de içerisine ilave ediyorum. Daha sonrasında yavaş yavaş böyle çırparak kıvam alana kadar karıştırıyoruz. Şöyle içerisine bir paket şekerli vanilin ilave ettim. Bu aşamada zaten bakın kıvamı güzel bir şekilde oldu. Birazcık daha karıştırdıktan sonra ocaktan alıp birazcık soğumaya bırakıyorum. Ara sıra da bu şekilde karıştırıyorum. Normal böyle oda ısısına geldikten sonra pürüzsüz bir kıvamının olması için mikserden geçiriyorum. Şöyle hemen sizlere kıvamını da göstermek istiyorum. İpek gibi bir kreması oldu gerçekten. Borcamın içerisine birazcık soğuk suyu aldım ve böyle soğuk suyla çalkalayıp daha sonrasında suyunu döktüm. Daha sonra hazırlamış olduğumuz muhallebiyi borcamın içerisine alıyoruz ve bir spatula yardımıyla güzel bir şekilde yayıyorum. Arkadaşlar, eğer videomu tam da bu kısma kadar izlediyseniz emeğe saygıdan bir like bırakmayı unutmayın lütfen. Değerli fikirleriniz benim için çok önemli. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Eğer kanalıma şimdiye kadar abone olmadan izliyorsanız direktmen bu videodan sonra ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Şimdi kremamı birkaç saatliğine buzdolabına soğuması için gönderiyorum. Şimdi hemen üzeri için hazırlayacağımız karamelli sosun yapımına geçiyorum. Bir kabın içerisine bir yemek kaşığı nişasta aldım. Bir su bardağı da suyu üzerine boşalttıktan sonra güzel bir şekilde şöyle karıştırıyorum. Bunu şimdi bir kenara alıyorum. Daha sonrasında tavamın içerisine yarım su bardağı toz şekerini aldım. Toz şekerini şöyle kısık ateşte güzel bir şekilde eritiyoruz öncelikle. Bu aşamayı çok yüksek ateşte yapmıyoruz, şeker yanmasın diye. Bakın şeker bu şekilde eridikten sonra birazcık böyle bir kaynama gelmesini bekliyorum. Daha sonrasında içerisine yarım su bardağı su ilave edeceğim. Bu aşamada çok fazla aşırı sıcak olmasın. Ben ocağın altını biraz azıcık fazla açmışım sanırım. Böyle yavaş yavaş e, içerisine ilave ediyorum. Daha sonrasında bakın güzel bir şekilde kaynadı.
Şimdi içerisine hazırlamış olduğumuz nişastalı karışımı da içerisine ilave edip güzel bir şekilde kaynatıyoruz. Kaynadıkça zaten kıvam alacak. Bunu siz de göreceksiniz. Çok lezzetli bir karamelli sos. Şöyle görmüş olduğunuz gibi birkaç saniyenin sonunda diyeyim, çok çabuk oluyor çünkü. Güzel bir şekilde bakın koyu bir kıvamı oldu. Daha sonrasında ocaktan aldım. Tatlımı da dolaptan çıkardım. Tatlımı dolapta iki saat kadar bekletmiştim. Üzerine böyle güzel bir şekilde alıyorum ve kaşık yardımıyla yayıyorum üzerine. İlk sıcağı çıktıktan sonra hemen buzdolabına kaldırıp bir iki saat kadar daha beklettikten sonra servise hazırlayacağım. Gerçekten o kadar muhteşem, o kadar kolay oluyor ki hemencecik on dakikada hazırlayabileceğiniz bir tarif. Muhteşem bir lezzeti var. Şöyle üzerini çok fazla süsleme gereği duymadan birazcık böyle fındıkla süsledikten sonra hemen sizlere kıvamını da göstermek istiyorum. Biz bunu gerçekten böyle kaşık kaşık yedik. Çok lezzetli olmuştu çünkü. Bu şekilde hemen sizlere göstereyim. Tatlı krizleriniz tutunca hemen beş dakika girin mutfağa, hazırlayın. Gerçekten pratik bir tarif. Bir tarifin daha sonuna gelmiş olduk. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.